Bazen duygularımızı biriyle paylaşmak en zor şeydir. İlişkiler ve sevgi söz konusu olduğunda insanlar ilk adımı atmaktan ve duygularını başka bir kişiye itiraf etmekten korkarlar. Hiçbirinin senden hoşlandığını hissettin ve duygusal olarak bağlandığın anda çekip gideceğini fark ettin mi? Belki sana karışık sinyaller veriyordu ya da belki de reddedilme korkusu ilişkide duygusal olarak ilerlemesini engelliyor. Geçmişteki bir kalp kırıklığı nedeniyle yeni bir ilişkiye girmek çoğu kişiyi korkutabilir. Peki bunu nasıl anlarsın? Birinin senden hoşlandığını ancak reddedilmekten korktuğunu gösteren işaretler. Tanıdığı biri sana onu sorar. Bir arkadaşı herhangi bir ortamdayken onun hakkında konuşabilir ya da doğrudan onun hakkında ne düşündüğünü sorabilir. Senden hoşlandığı gerçeği hakkında konuşmak için en güvenli yer arkadaşlar arasındadır. Çünkü senden hoşlandığını bilmiyorsan onu reddetme riskin yoktur. Bu yüzden arkadaşlarına söyler ve onlar aracılığıyla onunla ilgilenip ilgilenmediğini öğrendiğinde harekete geçmek için kendini güvende hisseder. Davranışları bazen kafa karıştırıcıdır. Nazik ve tatlı sözler söyler. Sıcak ve şefkatlidir ama bazen uzaktır. Çünkü ne hissettiğini gerçekten söyleyemiyor ve belki de ondan hoşlanmadığını düşünüyor. Diyelim ki bir gün ona iyi davranıyorsun. Sonraki gün meşgulsün ve ona dikkat edemiyorsun. Bunu ilgisizliğin bir işareti olarak kabul edebilir ve ondan hoşlanmadığını düşünebilir. Bu yüzden korktuğu şeyden kaçınmak için uzaklaşır. Sana duygusal olarak yaklaşmaya başladığında reddedilmekten korkar. Konuşmalarınızla her gün daha da yaklaşırsınız. Birbirinize günaydın ve iyi geceler mesajları atarsınız. Ama sonra aniden ortadan kaybolur. Böylelikle onunla ne kadar ilgilenip ilgilenmediğini görmeye çalışır. Ancak sen de ondan uzaklaşmaya başlarsan seni kontrol etmek için sık sık geri dönecektir. Her sözünle akıp gider. Eğer biri seni seviyorsa ve onu reddetmeni istemiyorsa muhtemelen her kelimene dikkat edecektir. Şaka yaptığın zaman normal şartlarda komik bulmasa da gülebilir. Reddedilmekten kaçındığı için bilinçaltında söylediklerine çok saygı duyacaktır. En iyisi olduğu için değil ama senden hoşlandığı için önerdiğin şeyleri bile yapabilir.
Zaten birbirinizle konuşuyorsanız ve bir düzeyde iletişim kuruyorsanız sana nasıl dikkat ettiğini gözlemle. Ona anlattıklarını hatırlar. Seninle ilgili küçük ayrıntıları fark eder. Neyi sevdiğini ve neyi sevmediğini bilir. Söylediklerini aktif olarak dinlediğini ve daha sonra konuşmanla ilgili ayrıntıları hatırladığını fark edersen ve gününün nasıl geçtiğini duymak isteyen biri ise muhtemelen onun aklındasın demektir. Hayatındaki önemli insanlarla senin hakkında konuşur. Hayatındaki önemli insanlardan senin hakkında konuşmayı bırakamadığını duyduysan muhtemelen senden hoşlanıyordur. Seni ailesiyle tanıştırdığında işlerin ciddileşmesini bile isteyebilir. Ancak gelecekteki reddedilme korkusundan dolayı biraz tereddütlü davranabilir. Senden hoşlandığını söyler. Reddedilmekten korkan bir kişi senden hoşlandığını sana bildirebilir. Bu konudaki düşüncelerini öğrenmek için ikinizin bir çift olduğunuz fikrinden bahseder. Eğer reddedilmekten korkuyorsa senin de ondan hoşlanman onun için çok önemli. Bu yüzden bunu bir şekilde öğrenmeye çalışacaktır. Şaka yoluyla ikinizin bir ilişki içinde olduğunuzdan bahsetse bile ona nasıl tepki verdiğini dikkatle izleyecektir. Cevabının evet olup olmayacağını test etmek için sana duygularını tam olarak açmadan önce muhtemelen böyle bir şey yapacaktır. Sık sık yere bakıyor. Bir sohbette sık sık yere bakıyorsa ve seninle göz temasını zar zor kurabiliyorsa utangaç olduğunun ve belki de sana olan hisleri hakkında konuşmaya cesaret edemediğinin açık bir işaretidir. Eğer senden hoşlanıyor ama bunu sana söyleyemiyorsa onu anla ve işleri aceleye getirmeye çalışma ya da harekete geçmesi için onu acele ettirme. İşlerin doğal olarak akmasına izin ver ve hiçbir şeyi zorlamaya çalışma. Bir hamle yapmak için kendini güvende hissetmesi ve onu sevdiğinden emin olması gerekiyor. Onun sana baktığı gibi sen de ona bak. Ona iyi davran ve gülümse. Eğer ondan gerçekten hoşlanıyorsan bunu söyle.